Her şey var. Her şey var. Kaos var, bitmeyen transferler, son dakikada yetişmeyen dosyalar, bitmek üzere olan transferler ve bitmiş transferler, birbirlerinden alınan oyuncular, her şey var bugün. Her şeyi konuşacağız. Dün Avrupa'da biliyorsunuz transferin son günüydü büyük liglerde. Bugün Portekiz'de falan da bitiyor sanıyorum. Yine Suudi Arabistan'da son günde, o yüzden kaos çıktı. Bazı transferler yetişmedi. Tabii ki bunu konuşacağız. Eleştirilerimizi yapacağız. Beşiktaş'ta bir transfer daha bitmek üzere. Anladığım kadarıyla Olaytan geldi, Kartal yaptı İstanbul Havalimanı'nda. Onunla birlikte bir transferin daha bittiği söyleniyor. Dün gece Oh transferinin bittiği söylendi. Trabzonspor'la Galatasaray arasında bir transfer çekişmesi var. Trabzonspor'un anlaştığı konuşulan oyuncuya Galatasaray'ın şu anda anlaştığı söyleniyor. Onun haricinde Fenerbahçe'de tabii ki esas kaos Fenerbahçe'de ve Fenerbahçe ile başlayacağız. Ancak ilk olarak konuşmamız gereken bir konu. Niye bu yayın geç başladı? <laughs> Gördüğünüz gibi Twitter böyle kilitlendi yine. Twitter bir noktada kaldıramıyor. Benim o kadar aktif olmamı kaldıramıyor. Şöyle bir konuyla girmek istiyorum. Bugün bunu fark ettim. Yani niyeyse bütün kulüplerimiz ay transfer döneminde bu devre arasında transfer yapmak çok zor. İşte ne oyuncuya gidersek gidelim 15-20 milyon istiyorlar diyorlar ya. Abi siz daha devre arasında transferi yapamıyorsunuz zamanında. Bütün kulüpler için konuşuyorum. Bak Trabzon da bitiremedi bitireceği transferleri. Fenerbahçe de bitiremedi. Beşiktaş hala bitiremedi. Galatasaray da bitiremedi. Şu an herkesin takımı eksik hala. Ya da yapacağı transferler eksik hala. Abi siz daha devre arasında yapamıyorsanız yazın 19 Temmuz'a kadar süren Dünya Kupası varken 48 çarpı 26 oyuncu, 1248 futbolcu oradayken, yani dünyanın en böyle gözde oyuncuları, senin yapacağın transferlerin çoğu olacak oyuncular oradayken nasıl transfer yapacaksınız? Önce Afrika Kupası bahane edildi bazı oyuncular için. Ondan sonra başka şeyler sürekli yetişmiyor. Yok yüksek paralar. Abi yüksek para isteyen oyunculara gitmeyin o zaman. Ya da mesela Okan Buruk transfer döneminin başında paramız var en iyisini alacağız gibi bir açıklama yaptı. Ondan sonra dedi ki kime gitsek çok para istiyorlar. Fenerbahçe, Beşiktaş'ta Trabzon da aynı dertten yanıyor. Abi sen gidip Singo'ya 30 milyon verirsen, Uğurcan'a 30 milyon verirsen, Osimhen'e 75 milyon verirsen, üzerine bir de paramız var dersen sen karşı kulübün nasıl bir para çekmesini bekliyorsun ki? Aynı şekilde Beşiktaş yöneticisi çıkıp da paramız var, sıkıntımız yok, dikili taşımız var, o var, bu var dersen nasıl bir şey bekliyorsunuz ki? Trabzonspor, ey Trabzonspor, sen kalecini 30 yaşına dayanmış kalecini 30 milyona satarsan, elindeki Ulay için herkese 40-50 milyon çekersen ne bekliyorsun ki? Herkes sana yüksek para senden yüksek para isteyecek. Yani bunların transfer çok basit mantığı var. Bir daha anlatayım. Barcelona gidiyor Neymar'ı 222 milyon euroya satıyor. Dembele'ye normalde 60-70 milyon alabileceği Dembele oluyor 130 milyon. Normalde 60-70 milyon alabileceği Coutinho oluyor yine 130 milyon. Neden? Çünkü senin elinde para var. Orada bir enflasyon var. Senin elinde bir para var. Çok fazla para var. Ve sen artık alıcısın yani. Elinde şak diye böyle kasa elinde şeyle geliyorsun. Kocaman çantayla geliyorsun. Ona göre tabii ki fiyat çekiyor. O zaman bitiremiyorsun. O zaman ne yapman gerekiyor? Scout transferi yapman gerekiyor. Senin araştırman gerekiyor. Farklı bir yerden yakalaman gerekiyor oyuncuları. Bunu yapamayacaksan o zaman transferi zamanla yapamazsın.
Ya da sen aylarca getireceğim ya da 2 ay boyunca getireceğim dediğin oyuncu için bir kuruş indiremeden getirmeye kalkarsan eleştirilirsin. Ya da bir aydır zaten aldık dediğin, bitti artık alacağız dediğin oyuncuyu getiremezsen eleştirilirsin. Bu genel 4 takımımız için de ya da genel Süper Lig'deki transfer konusundaki beceriksizlik eleştirisi diyeyim. Takım takım zaten eleştirilerimizi yapıyoruz ya da olumlu şeyleri tabii ki değerlendirmeye çalışıyoruz. Ancak bu konuşulması gereken bir konuydu bence. Çünkü Avrupa'da transfer bitti. Biz şu an artık akşam pazarındayız biliyorsunuz. Avrupa'daki artık ilk 11 oyuncusunun ya da ana rotasyon oyuncusunu bizim takımlarımız alamayacak. Bundan sonra ne alabilecek? Bizim takımlarımız sadece onların kullanmadığı oyuncuları alacak ya da rotasyonla yerine koyabileceği oyuncusu varsa bu oyuncuları size verecek. Öbür türlü siz gidip de oradan başka bir oyuncu alamayacaksınız. Yönetimi küstüm Ali transferde başkanım Ali demiş The Samet. <laughs> Teşekkürler. 4. ayını kutlamış. Cuesta çakacaklar demiş mesela. Oğuz Aydın güzel özet demiş. <clears throat> Çöp oyuncular bize kalacak demiş Bilocan. Aynen öyle. Ronaldo işi çözülmüştü ama İttihat kazandı. Konuşacağız onu. Trabzon bonservisiyle Onana'yı çekebilirse büyük iş yapmış olur. Yaşı da bayağı iyi, efsane transfer olur. Gelmek isteyeceğini sanmıyorum. Hocam yerli oyuncu yok. Yabancı kontenjanı dolu. TS Manisa Spor'da sağ stoper için gitti 4-5 milyon çektiler. Mecbur yabancı getirdik. E işte. Ya Uğurcan'ı 30 milyona satarsan Deniz Ertaş için de 5-6 milyon isterler. Manisa'nın bir stoperi için de 5 milyon isterler. Senin elinde para var. Yani Ertuğrul Doğan orada bizim paramız yok, diğer takımlar kadar paramız yok demesin. Uğurcan'ı 30 milyona sattın sen. Elinde Batahov var. 28 milyona satmadın, 30 istedin. Ya da işte 25'e satmadın her neyse. Ulay var, 30-40 teklif geliyor diyorsun, satmıyorsun. 50 istiyorum diyorsun. Senin elinde bir değer var. Ona göre fiyat çekecekler. O yüzden kolay değil. O yüzden transfer kolay değil. Ben zaten burada kolay olduğunu savunmuyorum ama buna göre önceden planlama yapmak gerekiyor. Son dakikaya bırakmamak gerekiyor. Yani fırsat çıktı diye Kante'ye gidiyorsun. Ondan <laughs> sonra Kante'nin kulübü bonservis istiyor. Niye? Sen çünkü maçta gidiyorsun, açıklama yapıyorsun. Diyorsun ki gelecek ya, alacağız alacağız diyorsun. Sen alacağız alacağız dersen ondan sonra kulübü de der ki nereye alıyorsun kardeşim sen benim oyuncumu? O yüzden bu kadar amatör bir şekilde yönetirseniz transfer süreçlerini zor. <laughs> Bir şey diyecektim de demeyeyim dedim. Ve ben bu yüzden de özellikle yazın transfer nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi mesela Beşiktaş özelinde şey konuşuldu ya, kulüp artık kadroyu boşalttı. Bundan sonra birkaç tane nokta atış şimdi yapacak. Yazında esas bomba transferleri getirecek gibi bir algı var şu anda. Buna yontulmaya çalışılıyor aslında. Ama yazın da Beşiktaş'ın ben hazır olacağını düşünmüyorum. Çünkü biz bu kış transfer dönemi için Beşiktaş'ın hazır olmasını bekliyorduk mesela. Çünkü zaten çok fazla oyuncu değiştireceğiz demişti Sergen Yalçın. Yaza da yine son dakikaya kalacak. Yine Ağustos'a kalacak kulüplerimiz. Belki bir iki tane erkenden gelecek. Dünya Kupası öncesi belki bir iki anlaşma yapılacak. Alkışlayacağız bunları. Ondan sonra bu iki transfer geldi diye diyeceğiz ki yani herhalde bu kulüp bu yaz transferde gerçekten çok iyi iş yapacak diyeceğiz. <laughs> Ondan sonra Dünya Kupası bitmesini bekliyoruz diyecekler.
Elemeler başlayacak, kampa yetişmeyecek. Elemeler devam edecek, Dünya Kupası bitmiş olacak. Bir sonraki elemeler başlayacak. Varsa yazın Süper Kupa olursa o başlayacak. Ya da başka bir şeyler olacak. Lig başlayacak. En son yine Avrupa kayıt tarihine yetişmeye çalışacak. Bazı oyuncular belki Avrupa kaydına yetişmeyecek. Ben bu loop'tan sıkıldım açıkçası. Yazın Dünya Kupası bitecek. Bir ay sonra Avrupa elemeleri başlamayacak abi. Yazın Dünya Kupası bitmeden elemeler başlıyor. 19 Temmuz'da Dünya Kupası bitiyor. Elemeler 10 Temmuz'da falan başlıyor. Hatta bizim temsilcilerimiz de 20 Temmuz civarı ilk maçına çıkacak. İkinci ön eleme oynayacakları için. Beşiktaş'ın planı yok. Oradan bunu kapayım. Biri şunu önermiş, onu almaya çalışayım. Durumun özeti bu demiş. Castro Leon'a. Bu bence hiçbir takımımızın planı yok. Ya bu Beşiktaş üzerinde bir öneri verdim ama yani örnek verdim ama hiçbir takımımızın planı yok. Bak Trabzonspor en planlı gözüken takım. Scout transferleri buluyor. Şeyi gönderemiyor. Yabancı sınırını bitiremediği için, yani oyuncu gönderemediği için gelen almaya yakın olduğu oyuncuları bitiremiyor. Beşiktaş transfer yapabileceği çok fazla alan var. Oyunculara karar veremiyor ya da tek oyuncuya takılıp kimse o oyuncu onun üzerine kilitleniyor. Fenerbahçe yine tek oyuncuya kilitlendi iki kere. Lookman ve Kante. Birazdan konuşacağız. Galatasaray nereden öneri gelirse gelsin bakayım, aa bu çok iyiymiş, şu çok iyiymiş, bu çok iyiymiş, hepsine saldırıyor. Hiçbir şeye, hiçbir yere varmıyor. Özetle durum budur arkadaşlar. O yüzden ben yaz içinde <laughs> açıkçası kulüplerimizden acayip bir planlama bekleyemiyorum. Kış transfer döneminde bu kadar sövdükten sonra yazın da aynı performanslarını göstermelerini bekliyorum. Umarım dediğim gibi olmaz. Umarım yazın daha iyi bir performans gösterirler ve biz de daha güzel transferler, daha güzel planlamalar konuşabiliriz. Tabii ki bu arada daha güzel planlamalar demişken Perşembe günü Avrupa'da kadrolar veriliyor biliyorsunuz. Galatasaray ve Fenerbahçe için özellikle Avrupa kadro planlamasını konuşacağız. Ama Fenerbahçe ile başlayalım ve Fenerbahçe'de önemli bir haber vermem gerekiyor size.